Ya bu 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 map hay nedir ya? Kardeşlerim. Nedir arkadaşlarım? İnsanlar. People. Nedir bu perk? Perk diyorum, map. Üçüncü oyunum, iki iki ikidir bu map'i oynuyorum. O hangi katildi ki o? Bir tepik yedi. Kolum kaşınıyor. Hangi katilsiniz beyefendi? Neyse, ortadakine başlayalım. Aa, pig! <laughs> Bu harika kreasyonumun bana çok iyi şans getireceğini düşünüyorum. Bu arada bütün katiller oynanmıyor. Yani bazı katiller, mesela Pig bir dönem hiç oynanmadı. Bir de şu yeni bir lazerli katil vardı ya mesela, çok uzun süredir denk gelmedim hiç o lazerli hacker katile. Bu arada neden kimse jeneratör yapmıyor? Yerde bıraktı. Aa, tasma tak şey chest takmayı unutmuş muhtemelen. Ay gel kız, şunu bitirelim hadi. Ha, iyi oldu, okey. Okey. Kesin beni gör... Gerçekten görmemiş. Ha! Surprise! Uy! Ah, kaybetti. Ki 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 ki. Ah, tasma çıkarmaya çalışıyor. Oo, okey, o hala orada. Çünkü quick and quiet. Ve O. Hı, totem. Neydi? Quick and Quiet ve şey Dance With Me. Velite. Severim. Aa! Bu taraf gör... Ay! <laughs> Burada palet yok. Aa, hiç hoş olmadı bu. Aa! Oo, nereye gitti? Hanımefendi beni sürekli kaybediyorsunuz. Ay, ettiniz mi onu da anlamıyorum. Ay, etmemiş. Ay! Düştüm. Men düştük. Ha, nereye gidiyorum acaba? Ne yapıyorsunuz acaba? Aa, aç gözlük ettim, aç gözlük ettim, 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 ettim. Aç gö- Aa! Gerçekten aç gözlük ettim. Şeyi varmış ya, bambuzlu varmış. Aman ne var, biraz da işte kafamızdakini çıkarmaya çalışırız. Orada dur olur mu? Senin adını unuttuğum karakter erkek. Neydi senin adın? Orada öylece dur sen. Ne bir save yap, ne bir e, jeneratör. Ha şimdi beni sen mi kurtaracaksın? İnanılmaz. Helme. Ay thank you. Sırtından yıkıldı ya. Bak ne koydum kafama, şapka taktım. Ay. Ha, Kindred'i var. Ha sen yeni oynuyorsun. Okey. Çıkmadı kafamdan. Bir zahmet gidip alın ya onu. Ay inanamıyorum size. Gerçi campliyor. Bunlar jeneratör de yapmadığı için bence ben alabilirim. Çok ayıp senin yaptığın biliyor musun? Ya iyi bari. Çok ayıp yani. Leveli mi düşük nedir?
Aa. Pek keyifli bir oyun olmuyor. <laughs> Ya bir hillensem adam gibi. Şurada bir ben bir hilleneyim. Bir lütfen izin verirseniz. Okey. Başımdakini çıkart. Aa, sonra Alonia'ya giderim. Alona pek meşgul görünmüyor zaten. Bu kafamızdaki de yani e, kimse jeneratör yapmadığı için bence bir sıkıntı yok. Ya sen ne yapıyorsun hanımefendi? Of. Nice try my friend. En azından denedi. Herhalde ölürüz burada. Claudette'e bak, Claudette'e. Çok garip değil mi ya? İnsanlar böyle oynamaktan ne anlıyorlar anlamıyorum gerçekten. Acaba gerçekten Decisive Strike mı alsam tekrardan? Ne bileyim, sırf böyle sinir bozucu olmak için. Sağ ol canım benim. Sağ ol kasklı arkadaşım. Kasklı, chestli. Hmm, bu hoş olmadı işte. Koşar mısın? Uh! E benim... Au! Düştük ama. Ah, bu hoş, bu da hoş olmadı. Aa, çok sıkıcı oyun gerçekten. Ya böyle oynayınca ne keyif alıyorlar ki? İşte puan da almıyorlar biliyor musun? Sürekli kampladığı için. Ama bizimkiler hiç jeneratör falan yapmadı yani.
Bilmiyorum, belki koyarım, belki koymam bu oyunu. Çok sıkıcı bir oyundu. Biraz da özellikle aslında kısa tuttum ki. Yani böyle bir katille oynamak. <laughs> Hani niye şey dead modunda? Ha, neyse en azından görevimi yapmışım. Okey, o zaman bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Çok çok su içmeyi unutmayın. Hoşça kalın.